Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tanıtım yapıyorum. Burası neresi tam hatırlamıyorum. Videonun sonunda belki söylerim. Yani belki. O zaman burayı tanıtmaya geçelim. Bu arada şu an olduğumuz yer, bulunduğumuz yerin içindeki zaman tüneli adında yer. Burası eski bir köymüş bu arada. Devam edelim. Arkadaşlar şu an tanıtacağım birinci yere geldik. Burası ilk çağdaki evler. Burada şurayı birazcık rüzgar uçurmuş. Buna ben karar veremem. İlk çağdaki evler bayağı değişikmiş. Devam edelim. Arkadaşlar çok güzel. Böyle çok değişik şelale gibi bir yer. Fotoğraf bile çektim yani. Onları belki koyabilirsem koyacağım. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar burası da gittiğimiz yerin pekmezliği. Şu an gözükmüyor. İçeri girdiğimizde burada pekmezler yapılıyormuş arkadaşlar. Ve gerçekten bayağı şaşırdım bunu duyduğumda çünkü böyle bir şey görünce herhalde su falan bulunuyordur sanmıştım. Kuyu gibi duruyor. Çok değişik. Devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar burası da fırın. Buna şaşırmadım çünkü gözüktüğünden anlaşılıyor. Gerçekten çok değişik gözüküyor. Şu şekilde göstereyim. Çok değişik. Burada farklı kişiler de buralarda. O yüzden onların sesi geliyor. Neyse devam edelim. Burası da mutfak bu arada. Şimdi çok fazla yer buldum. Çıkıyorum merdivenden, çok korkuyorum. Burası bir köymüş eskiden ve gerçekten o kadar korkuyorum ki merdivenden çıkarken. Bu şekilde ama buraları şöyle yapmışlar. Burada böyle bir oturmak yer var herhalde. Oraya oturup yemeklerini yiyorlardı köyde yaşayanlar. Devam edelim. İniyorum. Ama çok korkarak iniyorum arkadaşlar. Sanki bir an düşecekmişim gibi. Hadi devam edelim. İşte burası da gelin evi. Burada da çeyizler varmış. Az sonra bakacağım. Burası da bir Arkadaşlar bu arada burada <laughs> teyzem işte. Devam edelim. Köy evi şimdi yukarı çıkıp göstereceğim arkadaşlar. Hadi çıkalım bakalım. Bakalım nasılmış. Şu şekilde burada öyle oturulacak bir yer var. Az önce gösterdiğim mutfak gibi. Burası da içerisi şu şekilde. Girilme olmadığı için şu şekilde gösteriyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar burası da ambar bu arada. Şöyle göstereyim. Şöyle içerisi bu şekilde tam yani ama onun biraz küçükmüş ama biraz kafam <laughs> karıştı ben. İlk defa böyle bir yer görüyorum. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Evet burada da böyle şeyler var arkadaşlar, çok değişik. Fotoğraf çekineceğim burada. Pazar yeri burası da. Şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar burası da pazar yeri. Şöyle birazcık şuradan göstereyim. Çok bir şey gözükmüyor. İşte sandalyeler falan var. Minik bir yer. <laughs> Devam edelim. Arkadaşlar burası da değirmenin olduğu yer. Burada şuraları biraz böyle bir şeyler atmışlar. Bir de şey var göstereyim. Bu da arkadaşlar böyle galiba içine buğday koyuyorlarmış. Şununla çevirip bir şey oluyormuş. Tam anlamadım. Yani tam anlayamadım ama sizler biliyorsunuz, yorumlara bekliyorum sizi. Devam edelim. Bir de arkadaşlar şu var. Bu da un makinesiymiş. Herhalde buğdaylardan ekmek yapıyorlar. Ekmek için de burada unu yapıyorlar. O şekilde anladım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz değirmen suyla dönüyor. Yani işte değirmen suyla dönüyor. Ama buralar biraz eski olduğu için şu an yukarıda sağda solda bir yerde değirmen yok. Ama burada böyle bir deri var. Yani bu dere var. Burada dereyle dönüyormuş değirmen. Bunu da öğrenmiş oldum. Devam ediyoruz. Böyle bir köprü var, çok tatlı. Şimdi buradan geçeceğim, bakalım neler bekliyor. Arkadaşlar burası da demirci atölyesiymiş. Burada şu şekilde şeyler var. Yani anladığım kadarıyla topraktan taştan yapılmış şeyler. Buraya gösterdiğimizde şunların içinde ne var bilmiyorum. Burada böyle bir masa gibi bir şey var. Şunlar da var. Devam edelim. Arkadaşlar burada da eskiden filmde okuyorlarmış. Şu şekilde. Zaten burada görüyorsunuz. Bu şekilde bayağı değişik. İçerisinde çok bir şey yok burada. Devam edelim. Burası da masal eviymiş. Çok merak ediyorum içerisini. <laughs> Acaba böyle masal anlatıyorlar mı? Yani. Falan. Şöyle içerisi böyle böyle oturmalık bir yer. Orada fırın gibi bir yer var. Şurası da böyle bir bank. Devam edelim.
Böyle değişik bir şey buldum. Adı da buğday dövme işte aleti gibi bir şeymiş. Bakalım <laughs> daha neler bekliyor bizi. Evet arkadaşlar, burası da dokuma eviymiş. Ay bu arada <laughs> şu an bir sinek gibi bir şey gördüm. Kapkara. Korktum. <laughs> Burada böyle sepetler falan var. Şurada böyle masalar, bir şeyler var. Değişik gerçekten. Burası da muhtarlık. Bakalım neler var. Yine bir merdiven, yine bir macera. Bu merdivenler minicik, çok korkuyorum. Ay. Of, çok korktum. <laughs> Burada şu şekilde içerisi. Bu arada siz burada bazı şeyleri pürüzsüz görüyorsunuz ama burası o kadar daha değişik ki gördüğünüzden, yani gerçekten. Geldiğimiz yere geri dönüyoruz. Bakalım zaman tünelinden gidip beni nereye ışınlayacak. Umarım videonun başına ışınlamaz. Yoksa tüm uğraşım boş olur. Devam ediyoruz. <laughs> Ha, bu arada bir şey göstermeyi unuttum. Buradaki gördüğünüz suyu, yani görüyor musunuz içerideki suyu bilmiyorum. Ama eskiden buradaki suyu içiyorlarmış ve gerçekten buradan bayağı temiz gözüküyor. Bu şekilde. Koşun! Koşun, siz de koşun. Evinizde misiniz? Dışarıda mısınız? Parkta mısınız? Siz de benimle koşun. Ah, şu doğal güzelliklerin tadına varın. O kadar güzel ki. Yani gördüğüm, gösterdiğim. Yani çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldim. Buradan tüm her yeri olmasa da çoğu, yani buradaki çoğu yeri görebiliyorum. Göstereyim sizlere de. Şöyle çok güzel arkadaşlar, şu şekilde. O kadar güzel ki arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Şurada hayvanlar ve böcekler için buraya bir kanal yapılmış ama anladığım kadarıyla <laughs> artık burada su yok. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar burası da böyle doğayla iç içe olduğumuz çok güzel. Temiz hava, oksijen alabileceğimiz, yani gerçekten o kadar güzel ki.
Şöyle. Arkadaşlar şurada bir köprü var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi oraya gideceğim. Bakalım oradan geçince bizi neler bekleyecek. Çok merak ediyorum yani. Gidiyoruz. Oradan geçince hadi korkalım. Güzeller yani. Yine bakalım. İleride neler var. Bir sürü ağaç var ve ağaçtan başka bir şey yok arkadaşlar son geldiğimiz alanda birkaç şurada değişik şeyler var yine. Çok güzel arkadaşlar. Evet, şimdi gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an alabileceğimiz burada, yani burada alabileceğimiz tek şey gerçekten su yani. Çok güzel bir yer. Şimdi burada merak ediyorum bir de. Kafeterya. Burası kafeteryasıymış geldiğimiz yerin. Bakalım neler var, merak ediyorum nasıl. Bakalım. Bakalım. Yani doğal havayı hiç eksik etmemişler. Yine de balkon var. Çok güzel bir şey. Buraların bu merdivenlerini açmak en güzel şeyi göreceksiniz. Burada çok güzel kızlar var. Doğayla en iç içe olan kısım olabilir. Size tam gözükmüyorsa özür dilerim. Şöyle. Şurada çok tatlılar. Şimdi o gösterdiğim yerdeyiz. Sadece böyle bir yer. Ne yapayım?
Farklı köye geldik mi? Ne köyüydü burası?
Şey, zaman tüneline hoş geldiniz de bir şey de.
Arkeo Park'a geldik.
Yok ya.
Tamam, bir şey deme, git o zaman böyle.
Başlayalım.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Gerçekten çok değişik güzellikler vardı. Yani gördüğüm şeylere ben bile inanamadım. Yani kim bilir siz inanamamazlığın da ötesinde bir şey görmüşsünüzdür. <laughs> İnan diyecek hiçbir şeyim yok. Allah ağzım açık kaldı. Anlatırken bile. Bilmiyorum, çok güzeldi. O zaman diğer videolarda görüşmek dileğiyle bu tarz tanıtma videoları çekmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ha bu arada arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Eğer buranın yerini söylememi istiyorsanız bu videoya bol bol like ve bol bol istek yorumları bekliyorum. O zaman söylerim, yorumlara yazarım. Bir de yorumlar açık olmazsa lütfen başka